İnsan onurunu bir toplama kampında bile koruyabilir. Sokak köpeklerinin açlığına üzülmek de buna dahil. Her şey rengini ve sevincini bir yerde bırakır. Ölüye ağlamayanlar huzursuzluğu seni her yerde bulur, ortaya çıkarır. Bir çift güzel söze yalan da olsa inananlar cenneti. Ustura üstünde yürümek gibi yalnızca biraz kanatır. Bırak bu zamanlar hükmünü, saltanatını sürsün. İki tel saçını ağarsın. Üç beş çizgi oluşsun mağrur yüzünde, nasıl olsa geçer. Geçer. Birden çiçekler kokar, kirazlar kızarır, yeryüzü rengini taşır. Bütün insanlar çiçekten biraz utanır. Avuçlarının içinde çarelerin hepsi sana bir el uzatır. Geçer, geçer. Sonunda umut seni yaşamaya çağırır. Adalet hükümlerine, gökyüzü yalnızlığına gelir bulaşır. Zehir yeşili bir su, sonra o da geçer usulca içinden, ölüme bir ses bırakır. Bu şehirde düşünmek yasak. Yırtık para gibi tüm şairler tedavülden uzak. Bu şehirde her şey tuzak. Her şey kendini tekrarlar. Bencilliğin lekesi, tedavisiz bir maraz. Sen bir çare düşünmelisin. Olanla olması gerekenler uçurumuna. Mesela mavi bir atlas üstünde ya da ikimiz bir anahtar deliğinde, bir rüyanın tam ortasında, bakir duygulara açılan kapının eşiğinde. Yoksa uyandığımızda her şey bitecek bizimle birlikte.